O sabah sessizlik bir başka derindi. Sanki toprak bile konuşmuyordu. Kalbimde bir ağırlık vardı. Görmediğim bir şey yaklaşıyordu.
Ve o gün, bir ses duyduk. Yüksek ama berraktı. Yalnız Allah'a kulluk edin dedi. Ve ben, kalbimle duydum onu.
İnandım. O an anladım. Yalnız kalacaktım.
Evlat olduğum anneme. Artık yabancıydım.
Servetle övündüler. Mazlumu ezdiler.
Gemi kuruyorduk. Rabbim emretti, biz yaptık.
Bize deli dediler. Ama biz, sabredenlerden olduk.
Alayları dinmek bilmedi. İman edenlerle eğlendiler.
Kalpleri mühürlüydü. Gerçeği görmezden geldiler. İman etmek bazen yalnız kalmaktır. Ama biz yılmadık.
Rabbimiz söz verdi. Ve biz o vaade tutunduk. Ufuk karardı. Gökyüzü değişmeye başladı.
Yeryüzü titredi ve yer altından sular fışkırmaya başladı.
Gökyüzü yarıldı. Gökten seller indi.
Kapılar kapandı. Artık dönüş yoktu.
Sonunca her şey alındı. Dağlar bile sulara teslim oldu.
Alay edenlerin sesi artık yoktu. Kurtuluş sadece inananlar içindi.
Dünya suya teslim olmuştu. Yalnızca gemi ve inananlar kalmıştı.
Her yer sessizdi artık. Yeni bir başlangıcın habercisi gibiydi bu sessizlik.
Ufukta dağlar belirmişti. Yeryüzü yeniden hayat bulacaktı. Toprak yeniden görünmüştü. Yeryüzü Allah'ın emrine boyun eğmişti.
Biz yeryüzüne adım attık ve Rabbimizin vaadini hatırladık.
Yeni bir başlangıçtı bu. Temizlenmiş bir dünya, umutla doluydu.